Shlok, bu akşamki kutlamalarda Sojal'ın annesinin ahbapları Pradhan ailesi de orada olacak. Kızlarıyla beraber. Sana dün bir şey söylemiştim. Ne olduğunu biliyorsun. Sen de onaylıyorsan...
Sen ne istersen o olacak baba.
Teşekkür ederim oğlum. Kararınla beni çok mutlu ettin. Uzun zamandan beri duyduğum en güzel şey bu. Epeydir hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Ama artık şikayet etmeyeceğim. Biraz vakit aldı. Ama şimdi hepimiz çok mutluyuz. Dualarım seninle evladım.
Ha, merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz Bay Joshi.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Pekala.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Tebrik ederim Niranjan Bey.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Gerçekten her yönüyle dört dörtlük bir davet. Ama geçen defa oğlunuz basının olumsuz eleştirilerine maruz kalmıştı. Sonuç olarak da o çok istediğiniz araziden vazgeçmek zorunda kalmıştınız. Olan buydu değil mi? Haksız mıyım?
Bu akşam iş konuşmayalım lütfen. Benim tek istediğim bu gece herkesin mutlu olması. Buyurun. Buyurun Avdut Bey.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Öncelikle sizi ailem adına tebrik etmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Buyurun.
Aa, gecenin özel konuğu geldi sonunda. Haksız mıyım Bayan Kalindi? Saygılı bir kız olduğunu anlamak için şöyle bir bakmak yeter. Çok zarif ve hanımefendi. Bu Tanya. Bizim Shlok için seçtiğimiz kız.
Buyurun Avdut Bey.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Bay Prathan?
Çok şükür. Çok yakışmış.
Giyecek başka resmi kıyafetim yoktu. Bu yüzden mecbur kaldım.
Ashta bak ben
Bakın Bay Shlok Agnihotri. Ben bir çalışanınızım sadece. O yüzden beni düşünmenizi gerektiren bir şey yok. Hem anneniz şu an sizi bekliyor. Sizi özel biriyle tanıştırmak istiyor. Onu bekletmeyin.
buraya seninle konuşmak için geldim Ashta.
Konuşacağımız bir şey kalmadı. Gidin.
Shlok, benimle gel. Baban seni görmek istiyor.
Ashta! Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet baba, sorun yok.
Ashta, bu o sarı değil mi? Nereden çıktı bu? Bana söylememiştin.
Aa anne, önce işimi bitirmeme izin ver olur mu? Sonra her şeyi anlatırım. Ben hemen dönerim.
Shlok canım, işler yolunda mı?
İstediğin bir şey var?
Hayır.
Ashta, kutlamaya böyle mi hazırlandınız? Bunlar bizim özel konuklarımız. Ve şu ana kadar hiç kimse bir şey ikram etmedi. Git ne gerekiyorsa yap. Böyle buyurun. Bırakalım beyler sohbet etsinler.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Dinle. Önce Shlok Bey'e git. Ona yiyecek bir şeyler götür.
Ne oldu? İyi misin? İyi misin?
Bu şey çok acıymış. <clears throat>
Ama iyisin değil mi? Sana su getirmemi ister misin?
Hayır.
Emin misin? Bunu ben alayım istersen.
Ashta. Shlok Bey'e sor bakalım. Yemeğe geçmek istiyorlarsa servise başlayalım.
Efendim, benim sormam şart mı?
Yapma, yeterince gerginim zaten. Mazeret dinlemek istemiyorum, hadi.
Efendim. Shlok Bey. Shlok Bey.
Shlok, sanırım sana bir şey söylemek istiyor.
Nedir?
Mangeş Bey sormamı istedi. Yemeğe geçmek istiyor musunuz yoksa bekleyelim mi?
Servise başlayın. Ben hemen dönerim müsaadenle.
Benimle konuşmak istemediğini söyledin. Ama ben aynı şeyi yaptığımda ağlamaya başlıyorsun. Sen benim yüzüme bile bakmak istemezken benimse sana her zaman bakmamı istiyorsun. Hı? Niçin açıkça söylemiyorsun? Kalbindeki her neyse söyle bana.
Sen başka biriyle evleneceksin. Benim ne hissettiğimi bilip ne yapacaksın?
Sorularıma sorularla cevap verme. Hissettiklerimi görmemi engelleyemezsin. Gözlerin her şeyi söylüyor. Niçin bu gözler her daim beni arıyor acaba? Niçin beni bir başkasıyla, başka bir kızla gördüğünde öfkeye kapılıyorsun? Bana karşı dürüst olur musun? Gerçeği söyle artık.
Kalbim, gözlerim sana ne söylüyor olursa olsun, duymak istediğin şeyi asla söylemeyeceğim. Çünkü söyleyeceğim şey beni çok incitecek. Bu yüzden söylemeyeceğim.
Hiçbir şey söylemeden de çok şey söylemiş oldun.
Sen bir şey söylemediğin sürece ben de bir şey söylemeyeceğim.
Şükürler olsun. Bugünkü kutlamalardan sonra onu bir daha görmek zorunda değiliz. Sen de artık ondan uzak duracaksın. Ben çok memnun oldum Shlok. Bizim yaptığımız tercihe rıza gösterdin. Artık geçmişi unut ve yeni bir başlangıç yap. Swati'yi geçmişte bırak.
Yeter!
Tek bir kelime daha etme.
Seni ne zaman Asta'yla görsem aynı şeyi hissediyorum. Yine büyük bir hata yaptığını düşünüyorum.
Herkes beni dinleyebilir mi lütfen? Bir açıklamada bulunmak istiyorum. Baba, her şeyden önce seni tebrik ederim. Başarıların her zaman daim olsun.
Teşekkür ederim oğlum.
Ben bunu senden öğrendim. Erkek dediğin sözünün arkasında durmalı. Ben de sana bir söz verdim. Çok yakında evleneceğimi söyledim. Bugün de sana kim olduğunu, kiminle evleneceğimi söylemek istiyorum. O kişi burada. Aramızda.
Gidelim anne. Baba hadi.
Evet baba. Bu senin müstakbel gelinin Ashta Kirloskar.
İyi dilekleriniz için teşekkür ederiz. Yemekler hazır. Şimdi lütfen bu mutlu günün tadını çıkaralım.
Bu doğru değil. Bize haksızlık yapıldı. Oğlunun yaptığı saygısızlıktır. Onurumuzla oynamaya hakkı yok. Ki ben size Aslan'ın bu konudaki cevabını bildirmiştim. O oğlunuzla evlenmek istemiyor. Ama o Aslan'ın ne düşündüğünü hiçe saydı ve...
Avdut Bey, bize bir şey söylemeden önce kızınızın yaptıklarını düşünün. Bu olanların tek sorumlusu odur. Ben böyle olacağını biliyordum. Zengin olmayı hayal eden sıradan bir aile kızı. Gerçekleri doğru zamanda görmesini sağlasaydınız, bugün böyle bir şeye şahit olmazdık.
Ashta da en az onun kadar hatalı. Bu işten bir tek Shlok sorumlu tutulamaz. Ama bu meseleyi sakin bir kafayla halledeceğiz Avdut Bey. Anjali, sen de sakin olmaya çalış.
Bu Asta'nın hatası, tek sorumlu o. Bir şekilde Shlok'un aklını çelmeyi başardı. Yoksa bizim oğlumuz Ashta gibi bir kızın yüzüne bile bakmaz.
Yeter artık Anjali Hanım. Haddinizi aşmaya başladınız. Ailesi olarak bizi eleştiriyorsunuz, bunu biliyorum. Ama bizim kızımıza olan inancımız tam. Sebebi ne olursa olsun o asla ailesini utandıracak bir şey yapmaz. Oğlunuzun ne kadar terbiyeli olduğu ortada zaten. Evlilik gibi çok önemli bir kararı hiç düşünmeden ilan edebiliyor. En azından bize bir kere sorabilirdi.
Bana üzülmüş numarası yapmaktan vazgeçin Kalindi Hanım. Adım gibi eminim. Bundan hepiniz çok mutlu oldunuz.
Kızınızı şehrin en tanınmış iş adamlarından birinin oğluna yamamayı başardınız sonunda, kutlu olsun.
İğrenç. Böyle bir şeyi ancak sizin gibi zenginler düşünebilir. Bundan daha kötü ne olabilir? Hayal bile edemiyorum.
Bayan Kalindi, bugün biz de aynı saygısızlığa maruz kaldık. O yüzden birbirimize kırıcı sözler sarf etmekten vazgeçelim. Birlikte bir çözüm üretmemiz gerekiyor.
Kızlarını vaktinde uyarsalardı, bugün çözüm aramamızı gerektirecek bir şey olmazdı. Ashta geç saatlere kadar çalışırken onurlarını niçin hiç düşünmediler çok merak ediyorum. Buraya gelmek için ürettiği bahaneleri merak ettiler mi? Shlok'la beraber Kolpara bile gitti. Madem o zaman bir itirazları yoktu, bugün de itiraz etmeye hakları yok.
Asta'ya o zaman engel olmadıysak bunun tek sebebi işini yapıyor olmasıydı. Bizim kızımıza olan inancımız tamdır. Yeri gelmişken kızım gerçekten lükse düşkün biri olsaydı oğlunuzun bir süre önce yaptığı teklifi geri çevirmezdi.
Senden bunu hiç beklemezdim Shlok. Söyle bana. Bu gösteriyle ne elde etmeye çalışıyorsun?
Gösteri değil baba. Senin benden istediğini yaptım. Sen istedin, ben de yerine getirdim.
Bunu ne zaman söyledim ben? Benim rızamı almadan açıklama yapmanı, evleneceğini ilan etmeni ne zaman söyledim?
Ben hayatım boyunca isteklerine saygı gösterdim baba. İş konusunda da böyle oldu. Evlilik gibi önemli bir konuda da. Sana asla karşı gelmedim.
Sana bir şey söylemiş olmalı değil mi? Böyle birden nasıl olur?
Ben de bir şey bilmiyorum anne. Ben de sizin gibi şaşkınım.
Nasıl olur anlamıyorum. Kim böyle bir şey yapar ki? Öyle birdenbire herkesin önünde.
Ne diye kızını azarlıyorsun ki Kalindi?
Başka ne yapmam lazım? Sen orada yoktun. Shlok yüzünden ne kadar zor duruma düştüğümüze şahit olmadın. O şerefimizi lekeledi.
Shlok'un bu yaptığı yanlış. Bize hakaret. Beni teselli eden tek şey Aslan'ın evlilik teklifini daha önceden geri çevirmiş olması. O evde, o insanların arasında asla mutlu olamazdı. Umarım yakın zamanda herkes her şeyi unutur ve bu talihsiz olay geçmişte kalır. Yoksa...
Yeter artık. İkiniz de bu konuda etmediğiniz laf bırakmadınız. Kendinizi Aslan'ın yerine koyun. Onun ne hissettiğini, ne kadar üzüldüğünü anlamaya çalışın. Zavallı yavrucak, baksanıza üzüntüden ağzını açamıyor.
Ashta, sen bütün gün Shlok'la birlikte çalışıyordun. Sana hiç mi ipucu vermedi? Bir şey söylemiş olmalı. Anlatsana Ashta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.